Özellikle ev ve araba alacaklar veya yatırım yapacaklar veya nakide ihtiyacı olanlar yılın ilk yarısını değerlendirmesi lazım. 2026 yılının birinci haftasını geride bırakıyoruz ve 2026 yılına altın gümüş fiyatları hızlı bir başlangıç yaptı. Dünyanın gündeminde yine jeopolitik gerilimler var ve dünyada artan savaş riskleriyle birlikte altın gümüş fiyatları yılın ilk haftasında yine yükseldi. Yılı ikiye ayırmak lazım. Hazirana kadar ve Haziran'dan sonraki olan süreçler. Yılın ilk yarısında altın ve gümüş tarafında yükseliş yönlü beklentimizi korumaya devam ediyoruz. Özellikle ons altın uluslararası piyasalarda 4800-4880 dolara kadar, gram altın tarafında 8000 lira seviyesine kadar yükseliş mümkün olabilir. Yine jeopolitik gerilimler birinci sırada Amerika Merkez Bankası Fed başta olmak üzere merkez bankalarının faiz indirimi devam eder ve küresel ekonomiye dair belirsizlikler yine devam edecek gibi duruyor. O yüzden yılın ilk yarısına kadar nakide ihtiyacı olmayan yatırımcılar altın ve gümüşlerini elinde tutabilir. Ancak 2026 yılı için ev almak, araba almak gibi plan yapan vatandaşlarımızın özellikle bu hazırlığını yapması lazım. 2026 yılında biz altın ve gümüş tarafında 2025 yılındaki getirileri beklemiyoruz. Yani 2025 yılında gram altın %110, ons tarafta %74, gram gümüş tarafında %200, ons gümüş tarafında %151 getiri görmüştük. Ancak 2026 yılında bu kadar hızlı bir getiri olmayabilir. Özellikle ev ve araba alacaklar veya yatırım yapacaklar veya nakide ihtiyacı olanlar yılın ilk yarısını değerlendirmesi lazım. Yılın ikinci yarısı dünya genelinde küresel piyasalarda ve yurt dışı piyasalarda en çok borsa ve Bitcoin'in konuşulacağı bir dönem bekliyorum. Özellikle 2025 yılının şampiyonu altın ve gümüş oldu ama 2026 yılının şampiyonu borsa ve Bitcoin olabilir. Yılı ikiye ayıran yatırımcılar bu planlamasını önceden yapması gerekiyor.